Peki Osman kardeşim, Martigo'dan bahsedelim. Şu anda yaz uçuşları açıldı. Martigo'da güzel fiyatlar var mı?
Abicim biliyorsunuz ki martigo, Martireisen ve Akın Travel'ın kurmuş olduğu bir online bilet alışveriş platformudur. Burada fiyatlar daha uygun ve yaz fiyatlarında da ve diğer fiyatlarda misafirlerimizin bir an önce alışverişlerini yapmalarını tavsiye ederiz. Çünkü gerçekten fiyatlar uygun ve ilerleyen zamanlarda yükselecektir. Martigo'dan sadece uçak bileti değil, araba kiralama ve tatil rezervasyonları gibi hizmetlerden de faydalanabilmektedirler. Martigo'nun en güzel tarafı ise misafirlerimiz oturduğu yerde istediği an, istediği zaman, istediği şekilde alışverişini yapabilmektedir.
Peki Osman kardeşim, son bir mesajımız var mı izleyicilerimize?
Bizler uçak bileti olsun, tatil rezervasyonu kampanyaları olsun ya da kültür turlarıyla alakalı tüm paylaşımları sosyal platformlarımızda yapmaktayız. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan mutlaka takip edin ve güncel kampanyalardan da faydalanın. Dileyen misafirlerimiz Martireisen ve Akın Travel şubelerine gelebilir ya da bizleri sıfır bir iki yüz otuz altı altmış altmıştan arayarak bilgi alabilirler. Herkese iyi pazarlar diliyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, Osman kardeşime çok teşekkür ediyorum. Yaz uçuşları açıldı. Yazın Türkiye'nin neresine uçmak isterseniz şimdiden gelip Akın Travel Martireisen şubelerinden rezervasyonlarınızı yaptırın. Ya da sizler Avusturya değil de Avusturya dışındaysanız Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, İtalya, İsviçre, İngiltere, Norveç, Danimarka fark etmez. w w w nokta martigo nokta com'a girdiğiniz zaman buradan güvenerek online uçak biletinizi, tatil paketinizi ya da araç kiralama hizmetini yapabilirsiniz. Zaten yedi yirmi dört ulaşılırlık var. Yani yedi yirmi dört bu işlemi yaptıktan sonra Akın Travel Martireisen müşteri hizmetlerine ulaşabiliyorsunuz. Herhangi bir değişiklikte karşınıza muhatap bulabiliyorsunuz. İnternet üzerinden online alışverişlerde, bu tarz alışverişlerde birçok dolandırılan ve birçok yanlış işlem yapan, sonra bu işlemi düzeltemeyip mağdur olan vatandaşlarımız var. O yüzden online alışverişin en doğru adresi w w w nokta martigo nokta com. Akın Travel Martireisen'den bu haftalık bu kadar, birlikteliğimiz devam ediyor.